Bu tip fonksiyonlara indirgemeli fonksiyonlar denir. Bu soruda x yerine 1 yazmakla başlayalım. X yerine 1 yazdığımızda f2 eksi f1 2'ye eşit olmalı. Şimdi 2 yazalım x yerine. X yerine 2 yazdığımızda f3 eksi f2 yine 2'ye eşitmiş. Bir de x yerine 3 yazdığımızda f4 eksi f3 2'ye eşit olmalıymış. Bu şekilde f20'ye kadar gitmemizi istiyor. Hepsini yazmıyoruz tabii ki. X eşittir 19'u yazdık en son. X yerine 19 yazdığımızda f20 eksi f19 2'ye eşit. Neden x yerine 20 yazmadık? O zaman f21 gelecekti. Benim f21 ile bir işim yok. 19'da bıraktım o yüzden. Şimdi taraf tarafa topladığımızda f2 ile eksi f2 birbirini götürüyor. F3 ile eksi f3 birbirini götürüyor. Bu şekilde eksi f19'a kadar birbirini götürüyor. Sol tarafta sadece f20 kaldı. Sağ tarafta da f1 kaldı. Şimdi ikileri toplayacağız ama kaç tane 2 olduğunu görmemiz gerekiyor ilk önce. 1'den 19'a kadar 19 tane terim vardır. 2 tane 19'un toplamı da 2 çarpı 19 demektir. Yani elimde şimdi f20 eksi f1. F1'i de 3 olarak vermiş soruda. Buradan 2 çarpı 19'dan 38 geliyor. F20 38 artı 3'ten 41. Daha fazla soru çözümü için kanala abone olmayı unutmayın.